بسم الله الرحمن الرحيم رحمة وبركة خدي لسر متوابا جلي مسلمان هجا إنسانة كي داخوازية كي ويش هبا تشتكيش خدي بخوازا وقتك هيا ولميجك جي هيا كي دوي وقت دا ولميجي بكا بشتي لمیجش خورا دعا بكا.

ركعته دعاء دج بشتى فاتحة قل والله أحد غير كي آيات الكرسي نزام با أول دا قل أعوذ برب الفلق ركعته دعاء قل أعوذ برب الناس خانت بشتى وي خانت لمش خلاص بو سلام خدا تدست خال دا شيش خدا خدا عز وجل يبدأ إن شاء الله

Kişi Allah'tan bir şey istediği zaman bir vakit ve bir namaz var ki o vakitte kim o namazı kılarsa Allah'ın izniyle hadis-i şeriflerde geçer Rabbimiz onu verecektir. Bir sahabe demiş ki ben peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi o vakitte o namazı kıldığını görmüşümdür. O vakit hangi vakittir? Çarşamba günü öğlen ile ikindi arasında iki rekat Hacet namazı kılacak. Biliyorsa Fatiha'dan sonra ilk rekatta Ayetel Kürsi, ikinci rekatta İhlas-ı Şerif. Eğer ki Ayetel kürsi bilmiyorsa ilk rekatta Kul Eûzu bi Rabbil Falak", ikinci şeyde ise Kul Eûzu bi Rabbil Nasi okuyacak. Okuduktan sonra duasını edecektir. Rabbim yani selam verdikten sonra duasını edecektir değerli kardeşim. Rabbim dilerse o